Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 8 biti yapacağız. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Bu malzemelerden lazım. İlk önce şu camı alıyoruz böyle. Bunu buraya takıyoruz. Sonra şundan lazım arkadaşlar. Ben böyle itfaiye şeyinden. Bunu da buraya taktık arkadaşlar. Şöyle. Sonra bundan lazım. Bunu böyle taktık. Bir dakika, takamadım. Taktık. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oldu. Sonra öbürküsünde de aynı şey yapacağız ama onda ben iki tane, neyse. İşte şöyle oldu. Böyle bir şey. Şunluk tabi. Sonra bundan lazım şöyle bir noktalı. Sonra bunu da buraya takıyoruz. Şöyle. Sonra bundan lazım. Bir tane daha ondan lazım. Bunu böyle altına taktık. Bakın çıktı, bir dakika. Şu parçası. Heh. Altlarına, ayaklarına taktık. Sonra şundan lazım. Bunu buraya takıyoruz. Sonra silahını yapmak için 8 bitin. Şunu şöyle kamerayı koyayım. Gözüküyordur herhalde. Evet, gözüküyor. Oy, bir dakika. Şöyle. Sonra silahı yapmak için, yok değil. Bundan lazım. Bu böyle koyuyoruz. Şöyle. Sonra bu borudan lazım. Bunu şuraya takacağız. Sonra bunu şunu böyle takıyoruz. Boruyu da altına geçirince işte 8 bitimiz tamamlandı. Şurada bir tane artık parça varmış. Onu yeni gördüm. Onu da şuraya koyarsınız herhalde. Onu da buraya koyduk. İşte böyle bir şey. Arkadaşlar, güle güle. Pardon, kamera düştü. Şöyle bir daha göstermek istiyorum.
Ders yapacağım.
Eyvah, ters oldu. Dur, kamera ters oldu. Evet, böyle bir görüntüsü var işte.
Sen hala video mu?